Tamam neyse. Hepinize, hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapacağız. Siren Head oynayacağız gene. Ama bu sefer da, daha farklı bir oyun oynuyoruz. Evet. Bu arada kanala ab- abone olup like atmayı unutmayın. Ne diyor? Burada ne yazıyor mesela? Bu ne demek? Sesini biraz açalım. Bak sinek sesi geliyor ya. Sinek sesi geliyor. Acaba bu adam nerede? Nerede, nerede o siren kafa? O bozuntu nerede? Ne o? Siren kafa mı yoksa bana mı öyle geliyor? Vallahi siren kafa. Ama üstüme gelmiyor. E tamam. Üstüme gelmiyor. Bu böyle durur herhalde. O zaman devam edelim. Bakayım mı biraz? Bence bence vazgeçtim. Sözümden vazgeçtim. Bu, bu arkamı dönünce bu bana geliyor. Yukarı çıkayım, hiçbir şey yapamaz. Bu ne? Anahtar. Ona baka baka gidelim de sık, sıkışmayalım. Acaba öl ölürsem nasıl bir şey olur? Ölürsem ne olur acaba? Bakayım. <gasps> Vallahi geliyor. Hayırdır lan? Göt. Ne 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 ne. Kanka bayağı bir tipsize benziyorsun he. Tipsize benziyorsun. Ona baka baka gideyim. Ben niye yukarı çıkamıyorum? Ne oldu lan? Yakalayamayacaksın artık beni. Bak bak. Bak. Gözünden ayırmıyor. Ayrılmıyor hiç benden bak. Bak bak. Beni takip ediyor. Nereye gidersem nereye gidersem gideyim oraya bakıyor. Takip beni gö gözleriyle takip ediyor. Bana bak, bana bakıyor hep. Ee, şimdi oğlum bak sıkışırsak görürsün. Bak bak. Oğlum nasıl bir şey ya? Ama sıkışacağız oğlum ya.
Aşağı aşağı atlayayım bari. Ne? Bir dakika. Anahtarın ne işi var burada? Atla. Vuu. Atla. Uy. Abi tamam. Abi tamam, özür dilerim. Özür dilerim abi. Tamam. Tamam, gelme gelme. Gelme, özür dilerim. Niye, ne bana ne bakıyorsun? Simit var, kurabiye var, ne bakıyorsun? Bu bize niye bakıp duruyor ya? Bir de bence böyle bence bir de böyle e, sabit durması bence çok saçma. Yani üstümüze gelse daha iyi olur. Ama, ama böyle durması ama böyle durması bence çok saçma. Sizce çok çok saçma değil mi? Bence çok saçma. Aa, dağlar var. Dağlara çıkabiliyor. Dağlara çıkabiliyor muyum? Aa, çıkabiliyorum galiba. Çıkamıyorum. Bak hala geliyor ya. Dağlarda artık beni yakalayamayacak, merak etmeyin. Artık beni yakalayamaz dağlarda. Aa, dağlara çıkıyoruz. Bak geliyor. Çık çabuk. Çık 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 çık. Tamam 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 kurtulduk kurtulduk. Gelmez. Aa. Aşağı atlayayım mı? Atlayayım mı aşağı? Yok, atlamayacağım, tamam atlamayacağım. Biz işimize odaklanalım. Niye işimize odaklanmak yerine aşağı atlıyoruz ki, değil mi ya? Nerede? Siren kafa gitti. Lan siren kafa yok oldu. Adam yok oldu lan. Siren kafa öldü mü yoksa? Yoksa onu kaçırdılar mı? Yoksa? Yoksa dünyadan aşağı mı atladı? Yoksa? Yoksa yerin dibine mi girdi? Oğlum ne oldu lan buna? E tamam. Oyunu bitirebiliriz o zaman rahat rahat. Ana. Kurtulduk lan. E rahat rahat oynayabiliriz. Bitirebiliriz oyunu yani.
Oo. Atla. Woo! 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 Gene aynı yerdeyiz. Aynı. Yani. Aynı. Nasıl? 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 Nasıl oluyor? Oğlum o şurada değil miydi? Şuradaydı bu. Ne işi var bunun burada? Yok oldu zannettim ben. Işınlandı mı? Bu ışınlandı mı? Ne yaptı? Işınlandı galiba. Ya oğlum bana ne ya? Haksızlık ya. Haksızlık ya. Bana ne? Hani oradayken buraya nasıl gelebilir ki, değil mi ya? Haksızlık bence. Haksızlık, evet. Hile. Ya biz niye aynı yere geldik? Bak hala geliyor. Gelme oğlum ya, git. Tünele gireceğim ben. Tünele gireceğim. Orada. Oyunda bir de hiçbir tuş yok, fark ettiniz mi? Oyunda sadece oyun kolu var. Hiçbir tuş yok. Eğilme tuşu yok. Zıplama tuşu yok. Ne oldu, gelemiyor mu? Tamam. Gitti, tamam. Aa, burada bir tane daha kule var. Ve dağlar. Arkama bakmak istemiyorum şu an ben. Ne diyor? Eyas. Ben ne diyor bilmiyorum. Vallahi anahtar gördüm. Yemin ederim anahtar gördüm. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım buradan? Sesini kısmam lazım. Çünkü jumpscare falan atıyor.
Jumpscare atar, at, atarsak atarsa görürsün. Çık şuradan düzgünce çık merdivenlerden. Tamam. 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 Ya! Düşme! Delireceğim ya. Delireceğim. Şöyle aşağı baka baka git. Ve oğlum bak yeter. Aa, çok boşluk var ama olmaz ki böyle. E ne oldu? Çıkamayacaksın. Çıkamayacaksın işte. Düşüp durduğu için artık şey atmaya başladı. Ya al işte ya. Al işte. Şimdi onu bir yere çekmek zorunda kalacağım ya. Yeter. Ne düşüp duruyorsun ne? Düşüp durma ya. Sen burada bekliyorsun. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Burada sadece oyununu oynuyorsun. Hiçbir yere ayrılmıyorsun. Burada bekliyorsun. Bana bakacağına oyununu oyna. Git başkasına öyle dik dik bak. Bana bakmak yerine. Oğlum aynı Baldi gibi değil mi lan? Hani şey, hani Baldi de her şey bana bakıyor ya. Nereye gidersem gideyim gözlerini ayırmıyorlar benden. Sanırım son kat. Evet, son kat. Ve bir tane anahtar. Ee, bana yaklaşıyor. Çabuk, çabuk atla. Dibime kadar gelmiş. Artık sesini açabiliriz. Tünelden mi gideyim? Tamam, hadi tünelden gidelim. Geliyor. Bay bay. Ama abi tünel çok uzun ya. Kaç anahtar bulmuşuz? Şöyle. Beş tane bulmuşuz. On tane bulmamız lazım.
Şu evlerin içinde olabilir mi acaba? Tamam, o çok uzakta kaldı. Bir şey olmaz. Gelemez. Zaten zaten baksana o çok uzakta. Çok uzakta kaldı o. Evlere sırayla girip bakalım. Ha, ev... Aa! Evlere giremiyorum. Ya nasıl? Nasıl evlere giremiyorum? Heh, tam buna girebiliyoruz. Ve anahtar bulduk. Yaşasın. Tamam, tünele yaklaştı. Tünelden çıkmak üzere olduğu için ona baka baka gidelim yine. Burada anahtar olduğunu görmemişim. Görmemiştim lan ben. Evet. yedi oldu. Az kaldı. Son üç tane kaldı. üç tane kaldı son. Ne çabuk geldim buraya. üç tane topladıktan sonra oyun bitiyor ama nasıl kaçacağız? Nereden nasıl kaçacağız? Arabayla mı kaçacağız acaba? Hani anahtar buluyoruz ya. Galiba arabadan kaçacağız. Galiba arabalardan biri, biriyle kaçacağız aynen. Sonra sonra bu sonra bu hıyar bizim arkamızdan baka kalacak. Tamam, o çok uzakta kaldı, iyi. Oğlum kule ne kadar yüksekmiş. <laughs> Ve son iki tane kalıyor. Burada da... Bu ne? Ya bak yaklaşacak adam. Son bir tane. Son bir tane. Kaçıyoruz. Abi oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Son bir tane kaldı. Vallahi oyun bitiyor. Oyunu bitiriyoruz. Arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Ama nereden kaçacağız? Bence arabayla. Abi şu duvara bakar mısın? İyi ki de aşağı atlamamışım. on beş dakika sürmüş bile. Son anahtarı bulmadan ben videoyu kapatmıyorum oğlum.
Oğlum çok kolaydı ama. Zor olması lazımdı. Niye çok kolay oldu? Çok kolaydı. Değil mi arkadaşlar? Çok kolaydı. Haha, geride kaldı. Gerizekalı geride kaldı. Gene aynı yere geldik.
Evet. Evet.
Abi teslimat
Aa, seksen kırk dokuz.
Orada.
Teşekkür ederim kardeşim.
Şurada bir yer vardı sanki ha.
Gel ya dört parası vereyim.
Sanki şurada bir yer vardı. Oraya gidelim.
Bir kahve parası vereyim. Bu kadar uğraşmışım.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Arkadaş. Hadi.
Evet, son anahtarı bulamadık şu an. Daha. Aha, geldik, güzel, tamam, geldik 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 geldik. Burası bizim geldiğimiz yer. Geldiğimiz yer burası. Acaba ağaçların arasında olabilir mi? Bence ağaçların arasındadır. Ölmeden bitirmeyi başardık oyunu. Vallahi ölmeden bitirdik. Yani ama son anahtarı bulamıyoruz şu an. Son bir tane kaldı, onu bulamıyoruz. Kaç. Bu arada ağzını gördüm. Anahtar yok. Oğlum. Anahtar yok. Yok ki. E nasıl bulacağız o zaman? Anahtar yok. Dur bir dakika. Bir dakika, araba, araba, arabaların arasında olabilir mi?
Abi sabahtan beri arıyoruz ya. Bitiremeyeceğiz mi yoksa? Green arkadaşlar, green renkte siren kafa olur mu? Olmaz. Bu niye gri renkte? Vallahi gri renkte. Gri renk olur mu? Gri renkte siren kafa olmaz ki. Neyse. Biz ona odaklanmayalım. Biz bu eve baktık mı? Bakmadık galiba. Evet biz bu, biz bu eve bakmadık. Çabuk olmamız lazım çünkü yak, ya, gittikçe yaklaşıyor. Burada değil ya. Ya nerede bu? Ne güzel son bir tane kalmıştı, onu da bulamadık. Burada da yok. Şuradaki eve bir iyi bakalım. Orada, orada var mı? Ha, evet doğru, oraya bakmıştık. Ama abi bulamıyoruz ki. Yok ki. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenirseniz lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.